AKP'nin trollerinin nasıl, bakın AKP'nin trollerinin nasıl olup da aslında çıkar ilişkisi birbirleriyle alışveriş halinde olduğu ve ekonomik olarak Türkiye'yi nasıl sömürdüğünün bir göstergesiyle başlayalım. Mert Armağan, baş troll. Diyor ki Ömer Faruk Övenç, göz göre göre söz konusu ajansın vesayetine nasıl girdiğini sonra yazacağım. Anladın sen. Sahada yoksunuz. Sözümün de arkasındayım. Ha, her gün ajanstasınız sanal ortamda. Oğlum sen partiye gidip benden usulsüzce araba isteyen adamsın. Partiye gelip neyin şovunu yapıyorsun? Kul hakkına girmeyip milletin paralarını sizin gibi sırtlanlara peşkeş çekmediğimiz için mi birileri sizi üstümüze salıyor diyor. Evet, çok zor bir dönemdeydim. Araba istedim diyor ama konu ben değilim diyor falan. Kim bunlar? AKP'nin Kemal Kılıçdaroğlu'nun daha önce deşifre ettiği, ortaya koyduğu isimler. Bakın, Yandaş Kanal Türkiye, Nurozo Dobi'yi alsana içeri. Yandaş Kanal Türkiye isimli sosyal medya kanalının sahibi Mert Armağan'ın AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la kumpas kurduğunu öne sürdüğü AKP İl Başkan Yardımcısı Fatih Coşar sessiz kalırken Armağan'a 7. Cumhuriyet Halk Partisi, yani 7. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun ifşa ettiği marjinal hesabı olduğu troll hesap cevap verdi diyor. İşte bu troll hesapları Kemal Kılıçdaroğlu çok önceden söylemişti ve buradaki ilişki, para ilişkisi, araç ilişkisi, devletin içerisinden kurulan o iktisadi ilişkiler nasıl korkunç bir tablonun içinde olduğumuzu ifşa ediyor. Bu ortaya çıkan küçücük bir durum. Yani aslında troller için çok büyük bir kaynak organize edildiği, sosyal medya operasyonlarının yapıldığı ve bu sosyal medya operasyonlarının içerisinde olağanüstü büyük bir koşul, ortam daha doğrusu ve bu ortamda da bir iktisadi koşul yaratıldığı ve bunun üzerinden insanların hedef gösterildiği ve bunun üzerinden insanların sosyal medya lincine uğradığı, itibarsızlaştırıldığı, farklı kumpaslar yapıldığı ve bunların üzerinden farklı ilişkilerle insanların olan ya da olmayan, yani kiminin gizli kapaklı ilişkileri de olur, kimi uyduruluyor, artık sesler yaratılıyor, görüntüler yaratılıyor. Doğruyu eğriden ayırmak çok zor hale geliyor. Ayırsanız bile, bakın doğruyu eğriden ayırsanız bile sesinizi duyuramaz hale geliyorsunuz. İşte bu adamlar, işte bu tipler iktidar oldular. Yıllarca halkın parasını yediler. Yetmedi, bu troller yıllarca iktidarın bütün nimetlerinden faydalanırken aslında iktidarın siyasetini belirleyerek mikro bazda da ilçelerde, illerde, farklı yerlerde olağanüstü kendi iktidarlarını da kurdular. İşte bu rezillik belgelenmiş oldu. Kemal Kılıçdaroğlu'na hakaret yağdıranlar bunlardı.
Ve bu isimler montajlı kasetlerle, bu montajlı kasetler seçim öncesinde işte bunlar teröristtir vesairedir türündeki kasetlerle birlikte yapılan o olağanüstü Kılıçdaroğlu'na yönelik linç meselesinde sözde dezenformasyonla mücadele kanunu varken bunlara hiç takılmadılar. Kılıçdaroğlu'nu ve o dönemdeki seçim sürecindeki seçimde yarışan herkesi imha edecek hale geldiler. Bir felaketti bu. Fakat şimdi birbirlerine düştüler. Birbirlerinin gözünü oyuyorlar. Çünkü kaynakları daraldı. Çünkü Erdoğan bunlara çok öfkelendi.